Herkese merhaba. Çok güzel bir günde doğadayız. Bugün size güzel bir zeka oyunundan bahsedeceğiz. Adı Nim. Nim bir taş toplama oyunu. Ee, Çin'e kadar dayanıyor kökeni. Ee, biz bu oyunu Harvard Üniversitesi'nden bir matematik profesörünün geliştirmiş olduğu bir dizilimle yapacağız. Dizilimimiz şöyle anlatalım. bir, üç, beş ve yedi şekilde dizildi. Biz e, doğada olduğumuz için ne yaptık? E, ağaçların altında çam kozalakları topladık ve onlarla beraber e, bu oyunu size anlatacağız. Dediğimiz gibi matematiksel çıkarım çok önemli. Planlama, strateji bu e, oyunda önemli. Oyunun amacı şu: son kozalağı, yani son taşı e, rakibe bıraktırmak. Yani son taş kime kalırsa o oyunu kaybediyor. E, taşları toplayarak, daha doğrusu kozalakları toplayarak alacağız ama belli bir kural var. Yani böyle hepsini bir anda toplayıp da alamıyorsunuz. Bakın dizilimler dediğimiz gibi yedili, beşli, üçlü ve birli dizilim var. Her sıradan istediğiniz kadar alabilirsiniz. Bu sizin stratejinize, planlamanıza kalmış. Ama iki tane buradan alayım, üç tane yukarıdan veya bir aşağıdan bir yukarıdan, öyle bir dizilim e, e, alma söz konusu değil. E, dizilime uymuş olacağız. Şimdi Murat ve Boran bize e, hazır biz dışarıdayken e, güzel bir İstanbul e, havasında ağaçların altında e, kendimize matematiksel bir oyun yaptık ve bu oyunu öğrencilerimizle oynayacağız. E, başlayalım bakalım çocuklar. Şimdi Boran bir hamle yapıyor. Bakın bir tane en alt sıradan aldı. Bir tane de Murat aldı. Şu an düşünüyorlar. Evet. Dört tane en alt sıradan aldı. Teki de Murat almış oldu. Evet. E, alt sıradan hamlelere başladılar. E, genelde evet. Şu an düşünüyorlar. Bir tane üstte kaldı. Üç tane ikinci sırada, iki tane de alt sırada kaldı. Şu an e, bakıyorlar nasıl olacak. Evet. E, üstten aldı Boran. Düşünüyorlar ve son taşı rakibe bıraktıracaklar. Şu an iki iki kaldı. Bakalım nasıl olacak. Rakibi kitlemiş durumda. Şu an Murat rakibi kitledi. Evet. Boran bir tane aldı ve ikisini Murat alınca son kozalak kime kaldı? Boran'a kaldı. Boran bu oyunu kaybetmiş oldu. Tabii ki size e, anlattılar e, bu oyunu. Oyun çok keyifli. Dediğimiz gibi e, matematiksel e, becerinizi geliştiren, planlama ve strateji yapmanızı e, sağlayacak bir oyundu. E, keyifli oyunlar diliyoruz. Biz de e, tekrar diğer oyunlarla devam edeceğiz.